Diyarbekir Kalesi'nden Notlar ve Adiloş Bebe'nin Ninnisi. Varamaz elim ayvasına narına, can dayanmazken. Kırar boynumu yürürüm. Kurdun, kuşun bileceği hal değil bu. Sormayın hiç, lal. Kara ferman çıka dursun yollara. Yarın bahçesi tarumar, kan eder perçem. Olancası bir tutam can, kadasına, belasına sundum. Ben öleydim loy. Elim boş, ayağım pusu. Bir ben bileceğim oysa ne afat sevdim. Bir de ağzı var, dili yok Diyarbekir Kalesi. Açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan. Savrulur Karacadağ, savrulur zozan. Bak bıyığım buz tuttu, üşüyorum da. Zemheri de uzadıkça uzadı. Seni baharmışın gibi düşünüyorum. Seni Diyarbekir gibi. Nelere, nelere baskın gelmez seni düşünmenin tadı. Hamravat suyu dondu, Dicle'de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz kaba kaca. Çayı kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar siyatiğini. Yel der, baharın geçer. Bacım iki canlı, ağır, güzel kızdır bilirsin. İlki bu, bir yandan saklı utanır, bir yandan korkar, ölürüm deyi. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim, neremde saklayayım seni? Hoş gelir, safa gelir Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun, 3 gün aç tuttuk, 3 gün meme vermedik sana. Hasta düşmeyesin diye, töremiz böyle diye. Saldır şimdi memeye, saldır da büyü Adiloş bebe. Bunlar engerekler ve çıyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Bu namustur, künyemize kazınmış. Bu da sabır, ahulardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl da büyü.